Neredesin Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah 40 bin kere söyledim ah Barikat kurdum can o yollarına Ne benimle ne de yarınlarıma Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır çıktın dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü canım canan Yoldaki da aşağıda gelsin neden o güzelim Sen öyle bir güzelsin ki canım ve canan Dokuz farda aşağıda gelsin neden o güzelim Aman güzel Yaşı bir araba hazır.